Şimdi bir slayt gösterimiz olacak. Kur'an Bülbülleri slayt gösterimizi izleyeceğiz.
Başvuru kitabım, hayat rehberim, hidayet hitabım, Ab-ı Kevser'im. Zikrim, fikrim, virdim daim ezberim, kelamı Rahmandır, imandır Kur'an, teslim ol ilahi, fermandır Kur'an. Zikrim, fikrim, virdim daim ezberim, kelamı Rahmandır, imandır Kur'an, teslim ol ilahi, fermandır Kur'an. Rabbim şükür sana nasip eyledin, ne büyük ikramın ihsandır Kur'an. Bu can kulağıma sırrı söyledin, tüm hayrı hakikat harmandır Kur'an, huzur programı fermandır Kur'an. Bu can kulağıma sırrı söyledin, tüm hayrı hakikat harmandır Kur'an, huzur programı fermandır Kur'an. Eskimez yenidir, değişmez gerçek, alemlere radar, zerreye mercek. Tutmayan maksuda nasıl erecek? Ezeli ebedi her andır Kur'an, tam yapış Rabbani, fermandır Kur'an. Tutmayan maksuda nasıl erecek? Ezeli ebedi her andır Kur'an, tam yapış Rabbani, fermandır Kur'an. Tutmayan maksuda nasıl erecek? Ezeli ebedi her andır Kur'an, tam yapış Rabbani, fermandır Kur'an.